Düşer aklıma bomboş gidişlerin.
Üst direk. Ananı avradını yeter.
Kır. Oha amına koyayım, ne yaptın öyle?
O gol müydü lan? <laughs> O gol müydü?
Ramos, Ramos siktir git.
Bak dur, bak tribünlere göndereceğim. <laughs> Onu bile yapamadım.
Bak dur, bak tribünlere göndereceğim.
Amınıza koyarım baba. İzle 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 babayı. Oo!
Pas ver lan.
Pazaristan.
Anayın amına koyarım. Orospu çocuğu seni piç.
Pas ver bir de. At. Pas ver, pas ver.
Çok güzel pas.
Çocuğu. Pas ver, pas ver, pas ver. Ananı sik. Ananı sik. Pas, pas ver. Pas ver.
Adama daha top gelmemiş. Ne yapsın? Vur!
Dembaba, Dembaba.
Gol! <laughs> Ben vurayım.
Ben vurayım mı abi?
Vincent Mauro Dzeko.
Dayı hayırdır amına koyayım? Neye baktın?
Helal. <laughs>
Gel oğlum, at oğlum.
Aynen.
Pas, pas ver. Amını sikeyim senin.
Adam maybet atmıştı. Niye adamı söyledin ya?
Hmm. My body'ni sikeyim. Sikeyim, banlanacağım galiba.
Eee ben nereye atacağım amına koyayım? Ah.
Ne yapıyorsun? Bana ataydın.
Kimse yok amına koyayım.
Pas ver. Pas ver, pas ver, pas ver.
Aç ortayı yarram.
Pas. Orospu çocuğu.
Ortaya aç. Amına koydum ortaya.
Hmm.
Uy, sevinçle yaptık.
Pas, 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 pas. Ben kesinlikle defans değilim bu arada.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and
<laughs> Pazaristan. İleriye.
Nereye attın ya?
Ha o sen misin lan, sen koşmamışsın.
Koş, ne koşamadı ya amına koyayım, anasını attı.
Yarı yolu alacak. Topu. Ver lan topu. <laughs> Ne?
Baba baba nasıl kayacağım şimdi? Amını dengine ha. Pas kestim mi? Gol olmazsa toplar.
Pozisyon gol değil. Direğe vurur.
Sizce bu gördüğünüz pozisyonda ne olacak? A. Tribünlere atacak. B. Kaleciyi çalımlayıp gol atacak. C. Tam vuracakken ban yiyecek. D. Direkten dönecek. Süreniz başlamıştır. E, ben bilemiyorum şimdi ne yapılır ki ya. Ben, ben telefon şuşeni kullanayım bari, ben bulamadım bunu ya. Sero Bey, sanırım arayacak sadece bir kişiniz var. Size onu yönlendirmek zorundayım. Tamamdır, Karel'ime güveniyorum. O futbolla aşın neşidir, bulacaktır kesin. Merhaba Karel Bey, hoş geldiniz. Şimdi Emmi'nin takıldığı bir soru var futbolla alakalı. Size o soruyu soracak. Size cevaplayacaksınız. Süreniz başlamak üzeredir. Ben söyleyince başlayacaktır. Evet. Karel emmi, sizce bu gördüğünüz pozisyonda ne olur diyor.
Hmm.
A.
Hı.
Tribünleri atacak. B. Kaleciyi çalmayıp gol atacak.
Hmm.
C.
Hmm.
Tam vuracakken ban yiyecek. D.
Hmm.
Direkten dönecek. Emmi söyle bakalım cevabı. Vallahi bin lira.
Ee, bir saniye düşünüyorum. Google'dan bak. Ay pardon düşünüyorum. Ee, Maçkolik'ten bak. Ay pardon. Ee, A bence A. A ya. Aynen A.
Dediğim gibi Karel'ime güveniyorum. A dediği sağdır. Ee, cevap A. Son kararım Kerem Bey. <clears throat> Bakalım doğru cevap mıymış? A. Son kararım dedi. Ve yanlış çıktı. N- nasıl ya, nasıl yanlış çıktı? Emin bilir. Emin, Emin senin götünü s**. Gol olmaz. Amına koyayım, atlayamayı bilmiyor ya. Evet, evet. <laughs> Ya bir şey yazmadan bana deşiğindesin. Deşiğin amına.
Kale neydi lan o? Altay.
Kale aldı. Aha, aha koştu. Gol şansı var. <laughs> Mertens pozisyonu. <laughs> Mertens. Oğlum direkt rushlama.
Başlayacağım. Gel gel gel. Vallahi var. Vallahi var. Çocuğu ver bana. Gel bana gel bana. Ananı sikeyim banlandım. Banlandım vallahi gittim.
<laughs> Hayır.
Vallahi gittim. Kanka vallahi gittim.
Leni boş.
Vallahi gittim.
Mertens pozisyonu.
Vallahi gidiyorum.
Orospu çocuğu.
Abi amına kuyusu terk ediyor bu ne? Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Değil mi?
Bu benim yaşım. Bu benim yaş. Dayı.
Arkadaşlar bu arada, bu arada yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bir yıl sonra <laughs> video attık ama siz, bir şey olmaz herhalde.
Arkadaşlar bir planladık, yirmi dokuz Ekim'de video atalım dedik.
Aynen, aynen, aynen.
At, pas ver, pas ver. Amını sikeyim.
Verdim. <laughs> Pardon kanka. Gerildim biraz.
Verdim diyor bir de amına koyayım.
Ya ben birine ver. Aha. Amına kodum.
At.
Arkaya aşırt biraz.
Alan içi yerden çevirdi. Ulreich sektirdi, inanılmaz.
Oo gol.
Pas vermesini de bir bilsen.
<laughs> Cenab.
Oo. Amını sikeyim.
Arkama çıktı. Epe. <laughs> O topu.
Amını sikeyim.
Gol.
Pas ver.
Oo, yattı aşağı. <coughs> O ne oluyor amına
Ne oldu öyle ya?
koyayım? Kara gümrüğe döndük bir anda.
Dayı senin.
<laughs> Direkten döndü ama.
Allah Allah.
Aa, ileriye bak. Oğlum bize ne oluyor amına?
Tam
Abi ne yarrak yarrak oynuyoruz şu an ya. Bu topu alacağım.
gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Şöyle ileriye atacağım pası.
Bol yat.
Çok güzel pas. Gol şansı var.
Staminam yok, staminam yok. Ver bana.
Ne koyayım?
Açı kapalı bak. Açı görüyor musun?
Oo!
<laughs> Sikeyim niye kaydın durduk yere adamlara? <laughs> Oo!
Ne yapıyorsun oğlum?
Kırmızı sarı.
Ne yaptın amına koyayım?
Nasıl ya? Oğlum adamdan çıktı.
Arana çıktı. Oğlum ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Direkten direkt yaptı. O da gol oldu ama.
Kanka son, son bir dakika içerisinde ne oldu?
Kanka adam direğe vurdu, gol sayalım.
Double cut. Hiç, ben hiç bok anlamadım.
Kanka adam direğe vurdu. Dön baba.
Hop zınk.
Buna koydum.
Pas ver.
Dön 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 bana dön.
Nereye attın orospu çocuğu?
Vuracağım.
Vur.
Şutuna. Evet, one two three an- anlık haberlerle karşınızdayız. Bu yorumu yapmadan önce önce Karar Bey'e bağlanıp onun da fikirlerini almak istiyorum. Şimdi Karar Bey'e devrediyorum. Karar Bey, sizce pozisyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, ilk öncelikle hemen hiç tutmadan giriyorum konuya. Ee, benim ilk gözüme çarpan şey oyuncumuzun, sarı saçlı oyuncumuzun koluna bakarsanız e, kolunun olmadığını görüyoruz.
Evet.
Kalecimizin de insan anatomisine dışarı bir şekilde sıçradığını görüyoruz. Ee, ben uzaylı salgının olduğunu düşünüyorum. Ülkeden ayrılacağımı, dünyadan ayrılacağımı burada belirtmek istiyorum.
<laughs> Evet Karar Bey, bence de çok doğru bir yaklaşım. Özellikle bu kalecinin zıplayışı bana Muslera'yı hatırlatıyor. Ve bu oyuncumuzun da neden kol olmadığını bilmiyorum.
Orospu çocuğu, bunu nasıl çıkarıyorsun? Bunu nasıl çıkarıyorsun? Bunu nasıl çıkarıyorsun?
Aa! <laughs> Gol!
Ay. Şım. Buna koyayım, ne oldu? Oyun çöktü. Banlandım.
Ballandı. <laughs>
Hayır.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla koma sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum. Telefon dondu bak. Bozuk bir tane andırım var, onunla sen bozacaksın iyice. Sen geri zekalı mısın? Anlama özürlülüğün mü var senin çocuk?
Ha? Beni istemiyorsa o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya gitme lan piç. Moralimi bozma.